Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Gta San Andreas Açık Dünya Görevleri bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Gta San Andreas Mobile Açık Dünya Görevlerini tamamlamaya tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki Gta San Andreas Açık Dünya Görevleri bölümünde biz ne yapmıştık hiç hatırlamıyorum bu arada yine. Yine hatırlamıyorum. Lanet olsun, yine hatırlamıyorum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir yandan hatırlamaya çalışayım, bir yandan da girişimizi yapalım abi. Daha fazla Gta San Andreas Mobile videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Galiba en son stadyum challenge'larını vesaire falan yapmıştık. Çok emin değilim ama bir şeyler yapmıştık yine. Ha, hatırladım hatırladım. At nallarını toplamıştık sizlerle beraber. Doğru ya. Hayatımda ilk defa bu arada at nallarını topladım. Hepsini. Yani birkaç tane toplamıştım zamanında, sonra bir daha bulamamıştım vesaire. Hiçbir zaman bitirememiştim yani. Ama ilk defa yani 12 yıldır Gta San Andreas oynuyorum öyle böyle, nihayet at nallarının hepsini toplamıştım ve karşında önce 100 bin dolarla ödüllendirilmiştik. Ardından da işte bizim Four Dragons gazinosu var. Woozie'nin yürüttüğü gazino işte. Ha işte. Orada bazı silahlar falan çıkmıştı. Şansımız artmıştı. Seksi cazibemiz oha bayağı arttı lan. Cazibemiz falan arttı biraz. Şansımız bayağı yükselmişti vesaire. Kısacası bizim için bayağı bir katkısı olmuştu. Bu bölümde de <laughs> yine kuryecilik abi. Bu sefer bisiklet değil. Bu sefer scooter. Erişte kuryeciliği falan yapacağız. Motor kuryeciliği aslında yapmıştık daha önce ama hamburger kuryeciliği yapacağız abi. Evet. CJ hamburgerci oluyor abi. Evet. Hamburger servisi yapıyor falan diye başlık atarım büyük ihtimal. Ulan var ya, bunlar da çok yavaş gidiyor ya. Biraz uzun sürecek ama yapacak bir şey yok abi. En azından görevi kendisi aşırı uzun sürmüyor ve yani biz Las Venturas'a da hakim olduğumuz için rahatız. Ama ben başka bir radyo açmak istiyorum izninizle. Ara ara değiştiririm de çok sıkılmayın diye. Neyse ki konumlar birbirine yakındı şu an. Bakalım sıradaki seviyelerde nasıl olacak merak ediyorum. Bu arada yeni serimiz olan SR7'ın yeni bölümünü çektim arkadaşlar. Onu da izlemek isterseniz eğer. Böyle aksiyon çatışma oyunu falan, Lone Wolf'u biliyorsanız Lone Wolf gibi ama sıcak çatışmaların ağır bastığı versiyonu. Sniper üzerine falan değil oyun. Ama snipercılık falan da yapıyorsunuz. Aynı Lone Wolf'ta olduğu gibi. İzlemek isterseniz eğer sizler için Sierra 7'ın oynatma listesini yukarıda sağda kartlar kısmına koyacağım abi. Oradan izleyip görebilirsiniz. Belki hoşunuza gider. Ben bayağı severek oynuyorum şu anda oyunu. Eminim sizin de hoşunuza gidecektir. Evet, bu sefer bir tık uzağa gideceğiz gibi duruyor. Süre de arttıkça zaten mesafe de artıyor malum. Bakalım başımıza neler gelecek. <clears throat> Ben şöyle haritaya bakmak istiyorum hatta.
Çok da uzak değilmiş ya. Uzaktan yakına doğru gideriz abi. Şuradan gidelim o zaman. Şuradan bir gidelim. Tabii motordan falan düşmeden, Allah'tan motor eğitimi aldık da kolay kolay da motordan düşmeyiz abi. Öyle bir iyi tarafı var. Motor ehliyeti önemli hocam. Motor ehliyeti önemli. Ben buradakini direkt aradan çıkartayım bu arada. Sonra soldan, ondan sonra sağdan yukarıya doğru geçeriz abi. Lan Allah kahretsin ya. Ya beceremiyorum şunu bazen var ya. Oha, bu arada ben o adamı nasıl öldürdüm? Bu arada bir tane paket boşa gitti. Yani bir paket 100 dolar ama vaktimizden de gidiyor ya. Ondan hani. Yani boşa vakit kaybediyoruz bu ıskalayarak. Benim asıl kaygım o yani. Neyse abi, tam gaz devam ki. <clears throat> Güzel abi. Bu da gitti. Kaldı iki tane. Galiba toplam 4 seviye var. Ya da 5 seviye, bilmiyorum, tam olarak hatırlamıyorum ama umarım çok uzun sürmez abi. Malum şu an saat 2:10 geçiyor. Videoları artık gündüz çekmeye başladım. Bu yüzden birazcık ses konusunda falan problem olabiliyor. Malum geceyken, malum uyumadan sesi falan olabilecek en düzgün şekilde video çekmeye çalışıyorum. Ama gündüz olunca da yeni uyanmış oluyorum vesaire. Ses birazcık boğuk geliyor, kötü oluyor falan. Umarım sesim kötü gelmiyordur diyerekten. Üçüncü teslimatı da tamamladık. Kaldı bir tane abi, hadi. Seri abicim, biraz hızlı gider misin sevgili motor? Sevgili motor, birazcık hızlı gidebilir misin ya? Tam scooter'sın ama yani yapacak bir şey yok yani, hızlı gitmen lazım. Yani hıza çok önem veriyorum abi, yapacak bir şey yok yani. İnsanlar da sıkılmasın. Of, polis etseydim bu arada bela olurdu bana. Ölen bir polis bana bela olamaz ama polis arkadaşları bela olabilir. Scooter kullanıyor malum. İki yıldız peşime takılırsa benim bundan sağa çıkma şansım yok. Sağa çıkamam yani. Bir şekilde çarparım, polise yakalanırım. Scooter patlar, bir şey olur. Hiç gerek yok yani risk atmaya. Hiç gerek yok hem de. Bu arada başka bir giriş yok mu ya? Ya Allah seni ne yapmasın? Bu nasıl bir hamburgerci ya? İnsan ikinci bir giriş bir şey koyar ya. Bu ne ya? Genişten almamı istiyor benden. <clears throat> Bir de var ya hani girişlere değil, direkt koridorun sonuna. Koridorun sonuna gitmemi istiyor bir de ya. Şu yakından başlayayım ben direkt. <clears throat> Direkt yakından, ondan sonra sağ tarafa doğru giderim. Tamam, bu gitti, bu bir. Lan hayır, orası değil, orası değil. Hayır, otopark değil, otopark değil. Şuradan genişten alarak gideceğim abi. Bakayım şöyle konumlara. Evet, geri dönerken şey yaparım. Geri dönerken burayı kullanırım. Oradan kayarım. Sıkıntı yok. <clears throat> Allah'tan navigasyon işini iyi yapıyorum da. Sıkıntı yaşamıyorum o konuda.
Bu arada size bir speedrun taktiği göstereyim arkadaşlar. Kaldırımların üstünden giderseniz araçlarınız normalden bir tık daha hızlı gidiyor. Neden böyle bilmiyorum ama böyle bir olay var abi. Kaldırımda bir tık daha hızlı gidiyor. Yani birkaç saniye de olsa kâra girebiliyorsunuz bu şekilde. Yani scooter'da belki çok fark etmiyor şu anda ama normalde fark ettiren bir fark bu arada. Kesinlikle ve kesinlikle fark ettiriyor yani. Kaldırımdayken daha hızlı gidiyorsunuz. Yani maksimum hızdayken falan çok minik de olsa bir fark yaratıyor. Malum zamana çok değer veren bir insan olarak bu önemli bir detay abi. Tabi de boş boş çarpıp oyalanmasam evet gerçekten de birkaç saniye de olsa kâra gireceğim. Bu arada ben yine radyo değiştireyim. Şuradan sağ genişten alarak kaldırıma kayarak. Hadi bakalım. Umarım başka seviye yoktur diyeceğim de büyük ihtimal bir seviye daha vardır ya. Video kaç dakika oldu? 7 dakika oldu. Çok da problem yok abi. Çok da bir problem yok. Max 15 dakika sürer. Hatta o kadar bile sürmez bence. Böyle dikkatli olduğumuz sürece, düzgün sürdüğümüz sürece çok uzun sürmez diye düşünüyorum en azından. Yani umarım dediğin gibi olur. Güzel abi, bunu da yaptık. Bunu da teslim ettik. Kaldı bir tane. Zaten aynı yerlere gittiğimiz için bir yerden sonra hep. Yani navigasyonu da ezberliyorsun. Az çok kavruyorsun. Krokisini çiziyorsun kafanda. Gireceğin yerlerin. O yüzden rahat rahat götürüyorsun. Hadi ne olur bu seviye son olsun ya. Sanmıyorum ama. Hadi son olsun lütfen. Hadi ne olur bitsin. Bir seviye daha olmasın. Yok, bir tane daha var. Hü, ağlayacağım şu anda. Oha oha oha. Gitmemi istediği yerlere bak. Çüş. Oha. Ebesinin nikahına gidiyoruz, hadi bakalım. Şu an bildiğim bütün kasabayı dolaş diyor bana. Tabii efendim bu arada, tabii efendim. Şu ilk teslimatları yapayım, ondan sonra videoyu ufaktan keserim ki bir dakikanızı da çalmayayım yani. Bir dakika fazla izlemeyin abi. İzlemek isteyen zaten izler de hani. Olsun yani, aramızda yeni olanlar olabilir. Yani görevden sıkılanlar artık bitsin diyenler olabilir ki ben şu an bitsin diyorum. Bu arada şu an bayağı bir uzatıyorum yolu, farkındayım ama bir şekilde yolu kısaltma çabaları. Bir şekilde yolu kısaltma çabaları abi. Yani buradan gitsem daha kısa olur diye düşündüm. Pek de öyle olmadı ama yapacak bir şey yok abi. Neyse ben videoyu burada ufaktan durdurayım, o zaman devam edeceğiz abi. Evet, max 15 saniye sizi süre tasarrufuna soktuktan sonra şuradakini teslim ederek ilk teslimatımızı gerçekleştiriyoruz. Tamamdır abi. Geriye kaldı kaç tane? 5 tane. Üf. 4'ten 6'ya mı atladık biz yoksa 5'ten mi 6'ya çıktı? Anlamadım vallahi.
Bu arada bizi nerelere götürtüyorsun abi? Bizi nerelere sokuyorsun abi? Bu ne ya? Abi bura ne alaka bu arada ya? Burası ne alaka? Burası ne alaka abi şimdi? Bana bunu anlat. Hocam bana bunu anlat. Burası ne alaka? Niye yani? Neden? Neden abi? Neden yani? Şu an ben buraya neden geldim? Ne için geldim? Niye yani? Amaç ne ya? Bir de buradan çıkmak ayrı bir zahmet. Allah'tan şurada çıkış var mı? Varmış Allah'tan. Allah'tan çıkış varmış burada. Haritaya bakmam gerekiyor bu arada çok ufaktan. Tam aşağıdaki sonra en köşeye gitmem gerekiyor. En köşeye doğru giderken o zaman videoyu bir durdururum abi. Boş boşuna çünkü zamanınızdan çalmayayım dediğim gibi. O da rahat bir 1,5 dakika falan eder. Şu teslimatı da yapayım abi. Polis merkezi burası. Galiba bu arada. Polis merkezi mi burası? Yok değilmiş, okey. Dedim ne alaka yani. Tabi burası da ne alaka o ayrı da. Yani çok kazık yerlere gitmemi istiyor şu anda. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada tekrardan duraklatayım. Kaldığımız yerden tam gaz az sonra devam ediyor olacağız. Evet arkadaşlar sıradaki teslimata geldik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan çıkamıyorsun değil mi sevgili scooter? Evet maalesef çıkamıyor abi. Ya şaka mısın sen ya? Abi ben nasıl gireceğim oraya şimdi ya? Of var ya. Nefret ediyorum oyunun şu huyundan ya. Abi bu ne ya? Burası bu arada beyzbol fabrikası gibi bir yer. Sahası diyecektim. Sağ demek bir işaret ister buraya. Yani belli bir markanın üretimini yapıyorlar belli yani. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Ya az önce girdiğim yerden çıkamıyorum şu anda da. Of. Nerede çıkış ya? Kafayı yiyeceğim ya. Scooter'dan neden nefret ediyorum adlı videoma hoş geldiniz. Evet. Ya gerçekten çok sinir bozucu ya. Neyse abi yapacak bir şey yok. Nerede bu arada bu sıradaki götüreceğim yer ya? Oo. Bir de ben var ya şeydekine götürmüşüm ya, yakındakine. Asıl uzaktakiler için benim videoyu durdurmam gerekiyor. Neyse devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Sizi bir 20 saniye daha tasarrufa geçirdikten sonra abi mükemmel gerçekten. Adamın kafası oraya girdi ve hiçbir şey olmadı mı gerçekten? Neyse. Son bir tane teslimat kaldı. Abi çok kazık yerlerde ya. Abi o kadar çok sinirim bozdu ki gerçekten çıldıracağım. Akıl sağlığımı yitireceğim ya. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Neyse ki son kuryecilik görevi de bu. Yani kurtulacağız yani artık kuryecilikten. Bu saçma sapan görevlerden nihayet kurtulacağız diye ümit ediyorum en azından. Sıradaki açık dünya görevi bu arada şantiyecilik olacak. Aynı tır şoförlüğünde olduğu gibi biraz kanser olacak. Kolay olmayacak yani gerçekten. Umarım yapabiliriz zorlanmadan. Ve umarım daha kısa sürer. Çok uzun sürmüştü o gerçekten. Yani yarım saat falan sürmüştü neredeyse. Ama benim onu bitirmem Benim o görevi bitirmem bir saati rahat almıştı. Ama yapacak bir şey var mı? Yok tabii ki de. O yüzden yapacağız yani bir şekilde mecbur. Şimdi zaman dolmadan şu motoru bir götürelim de. Kalan teslimatları götürelim de. Fazlalıkları götürüp ekstramızı da alıp artık araba geri mi gidiyordu? Geri gitti dön sonra 360 attı. What the fuck? What the fuck abi? Nasıl yani? Nasıl oluyor bu ya? Gerçekten şaka gibi yani. Gerçekten şaka gibi bu arada. Az önceki olayı gördünüz değil mi? Adam geri geri giderken 360 atıp tekrar normal konumuna döndü. Ben şok, ben iptal, ben vefat abi. Neyse bitti nihayet herhalde. Artık bitmiş olsa gerek. Lütfen bitmiş olsun. Oh be bitti. Asset Acquired, evet artık buradan da para kazanıyoruz. 2000 dolar değil mi? Evet 2000 dolar. Püh olsun. 2000 dolar 2000 dolardır. Ben buraya gelip parayı alırsam tabii. Bu arada bacağımı vurdum. Sesi geldi mi bilmiyorum ama bacağımı vurdum. Bu arada ben o Buffalo'yu alırım. Hayır. Heh tamam. Teşekkürler hanımefendi araçtan nazik bir şekilde indiğiniz için <laughs> falan. Başka satın alabileceğim bir yer kaldı mı bu arada? Hayır kalmadı. O zaman ben en yakındaki kayıt noktasına gideyim de. Ama göreve de yakın olacak bir şekilde. Şuraya doğru gideyim ben o zaman. Ardından videoyu da yavaştan sonlandırayım. Video kaç dakika oldu? 13 dakika olmuş. Tamam ben o zaman yavaştan kapanış yapayım da siz daha fazla tutmayayım. Gereksiz bir şekilde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu görev de bu şekildeydi abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden, başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bu arada oyunun yüzde kaçını bitirmişiz ona da seri bir şekilde bakayım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bakayım abi. Oyunun %71.66'sını bitirmişiz bu arada. Az kaldı gerçekten. Oyunun da bitmesine az kaldı. Sıradaki bölümde Tenpenny'nin işini yapıyor olacağız. Bakın başımıza neler gelecek diyerekten bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.